Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Windows 11'de masaüstü simgelerini nasıl geri getireceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak yapmanız gereken hemen masa üstündeyken sağa tıklıyoruz ve buradan kişiselleştir seçiyoruz. Karşımıza gelen pencereden temalar sekmesini seçtikten sonra hemen şuradaki masaüstü simge ayarlarını seçiyoruz. Eğer işletim sisteminiz etkinleştirilmediyse arkadaşlar buradaki masaüstü simge ayarları pasif durumda olacaktır. Bu yüzden Windows 11 işletim sisteminiz etkinleştirildikten sonra buradaki masaüstü simge ayarları etkin hale gelecektir. Buraya arkadaşlar tıklıyoruz. Devamında hemen şuradaki bilgisayar kullanıcı dosyaları A kısmını arkadaşlar seçili hale getirdikten sonra uygula ve tamam diyoruz. Böylece masaüstü simgelerimiz hazır hale gelmiş oluyor. Daha doğrusu masaüstüne gelmiş oluyor. Eğer hiçbir şekilde masaüstü simgeleriniz görünmüyorsa hemen masaüstündeyken sağ tıklıyoruz. Buradan görünüm, ardından arkadaşlar şuradaki masaüstü öğelerini göster kısmını tıkladığınız zaman masaüstü simgeleriniz görünür hale gelecektir. Eğer buradaki seçenek arkadaşlar kapalı durumda ise masaüstü simgeleriniz hiçbir şekilde görünmeyecektir. Bu nedenle masaüstündeyken sağ tıkladıktan sonra görünüm ve masaüstü öğelerini göster demeniz gerekiyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.